Eyzu billahi min şeydani Bismillahirrahmanirrahim. Metin ve zeytun ve turi sinin ve hazel beledil emin. Lekad halaknal insane fi ahsani takvim. Summe radadnahu ve selasafalin. İllellezine amenu ve amilussalihati felehum ecrun gayru memnun. Fe mai bu kebadu bittin Eleyse Allahu bi ahkemil hakimin Bismillahirrahmanirrahim İn enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri Leyletül Kadri hayrun min elf şehri tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri selamun hiye hatta matle'i li fecri sadakallahu lazim subhane rabbike rabbil izzeti amma ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel minne ve şvime rüzgâne ve elhamdülillahi bi hürmetil Fatiha.